İmparatorluk iki önemli özelliği barındıran bir siyasi sistemdir. Birincisi, bu sıfata hak kazanmak için çok sayıda birbirinden ayrı ve farklı kültürel kimliklere ve farklı topraklara sahip insan grubunu yönetmeniz gerekir. İkincisi, imparatorluklar esnek sınırlara ve potansiyel olarak sınırsız iştaha sahiptir. Temel yapılarını ve kimliklerini değiştirmeden daha fazla toplumu ve toprağı yutup sindirebilirler. Özetle imparatorluk, kendi topraklarında oturan çeşitli milletleri egemenliği altında toplayan devlet biçimidir. Videoda bahsedilecek bu liste genel olarak çeşitli imparatorlukların etkilerine, uzun ömürlülüklerine ve güçlerine dayanmaktadır. Başlayalım. on. Osmanlı İmparatorluğu. Öncelikle listeye kendi tarihimizle başlayalım. Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı İmparatorluğu on altıncı ve on yedinci yüzyılda gücünün zirvesindeyken Güneydoğu Avrupa, Batı Asya ve Kuzey Afrika'nın çoğunu kontrol ederek üç kıtaya yayıldı. Bu dönemde yirmi dokuz eyalet ve çok sayıda devlete egemen oldu. Bunlardan bazıları zamanla absorbe edilerek imparatorluğa dahil edildi, bazılarına ise zamanla birçok türde imtiyazlı özerklik hakkı sağlandı. İmparatorluk altı yüz yıl boyunca Doğu ve Batı dünyaları arasındaki etkileşimin merkezinde yer aldı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Doğu Akdeniz çevresindeki topraklar üzerinde geniş çaplı bir kontrol sağlandı. Hazreti Muhammed tarafından müjdelenen şehir İstanbul'un fethi ile imparatorluğun başkenti olarak İstanbul seçildi. İstanbul'un fethi ile Doğu Roma İmparatorluğu sona erdi. Osmanlı Devleti Osmanlı İmparatorluğu'na dönüşerek Bizans İmparatorluğu'nun yani Doğu Roma İmparatorluğu'nun İslami halefi oldu. dokuz. Emeviler. Emevi Halifeliği Hazreti Muhammed'in vefatından sonra kurulan dört İslami halifeliğin ikincisiydi. Emevi Hanedanlığı'nın ismi ilk Emevi halifesinin büyük büyük babası olan Ümeyye bin Abdüşşems'ten gelmektedir. Hanedanlık onların kabilesi tarafından yönetilmiştir. Emevi kabilesi aslen Mekke'den gelmiş olsa da onlar döneminde Şam halifeliğin başkentiydi. Nihayetinde Emevi Hanedanlığı on milyon kilometre kare alanda yer edinerek dünyanın o zamana kadar gördüğü en büyük imparatorluğu, şimdiye kadar ise var olan en büyük altıncı imparatorluğu yönettiler. Böylece Emeviler tarihteki en büyük Arap Müslüman devleti oldular. Hazreti Muhammed zamanından bin dokuz yüz yirmi dörde kadar halifelik çeşitli hanedanlar tarafından sürdürüldü. Halifelik Osmanlı Devleti'nin çöküşü ile sonlandı.
sekiz. Pers İmparatorluğu veya diğer adıyla Ahamenişler. Babilliler, Akatlar, Asurlar, Sümerler, Hititler, Toharistanlılar, İskitler, Arşaklılar, Medler, Elamlılar, Mısırlılar, Etiyopyalılar. Romalılardan önce de Persler. Pers İmparatorluğu Mezopotamya'dan başlayan yükselişiyle birlikte pek çok farklı kültür, krallık, imparatorluk ve kabileyi içine alarak Orta Asya'nın tamamını birleştirdi. Büyük Kiros, birinci Pers İmparatorluğu olan Ahameniş İmparatorluğu'nun kurucusudur. Kendi döneminde Asya, Afrika ve Avrupa topraklarını Perslerle tanıştırdı. İmparatorluk gücünün doruklarına ulaştığı dönemde Persler sekiz milyon kilometre kareye çoktan yayılmıştı. yedi. Bizans İmparatorluğu. Bizans İmparatorluğu ya da Doğu Roma İmparatorluğu, Antik Roma'dan beri süregelen hilafetle Konstantinopolis merkezli olarak kuruldu. İmparatorluğa zamanında Roma İmparatorluğu ya da Romanya denirdi. Bin yıldan fazla bir süredir varlığını sürdüren imparatorluk, özellikle Roma-Pers ve Bizans-Arap savaşları sırasındaki başarısızlıklara ve bölgesel kayıplara rağmen Avrupa'nın en güçlü ekonomik, kültürel ve askeri güçlerinden biri olarak kaldı. İmparatorluk bin iki yüz dört yılında dördüncü Haçlı Seferleriyle birlikte ölümcül bir darbe aldı. Bizans Rumları ile Katolik diyarı arasındaki tartışmalarla birlikte çözülmeler başladı. İmparatorluğu bin iki yüz altmış birde yeniden kurmak ve Konstantinopolis'in toparlanmasını sağlamak için Paleologos Hanedanı tarafından on dördüncü yüzyılda çıkarılan iç savaşlar imparatorluğun gücünü daha da düşürdü. bin dört yüz elli üçte Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetmesiyle tarih sahnesindeki yerini Osmanlı İmparatorluğu'na bıraktı. altı. Han Hanedanı. Çin'de milattan önce iki yüz altı, milattan sonra iki yüz yirmi tarihleri arasında hüküm sürmüş hanedandır. Muharip devletler dönemi Çin'de var olan gruplar üstün krallık arayışı içerisindeydi. Çin o dönem yedi krallığın birbirleriyle savaştıkları bir iç savaşa gömülmüştü. Savaşların sonunda Qin devleti kontrolü altındaki kırk milyon insanla Çin'in tamamını silip süpürdü. Ancak Qin hanedanlığının bu hükmü pek uzun sürmedi. Çin'i dört yüz yıla yakın bir süre kontrol edecek olan Han Hanedanlığı kontrolü ele geçirerek egemenliğini ilan etti. Han Hanedanlığı dönemi Çin tarihinde bilimsel başarı, teknolojik ilerleme, ekonomik, kültürel ve politik istikrar açısından altın bir çağ olarak kabul edilir. Günümüzde bile çoğu Çinli insan kendisini Han olarak nitelendiriyor. Bugün bile Han halkı dünyadaki en büyük tek etnik grup olarak kabul edilir.
beş. Britanya İmparatorluğu. otuz üç milyon kilometre kare ile dünyanın sahip olduğu toprak alanının dörtte birini ele geçirip o dönemdeki toplam dünya nüfusunun çeyreği olan beş yüz milyondan fazla insana hükmeden İngiliz Krallığı tarihteki en büyük imparatorluk olarak bilinmektedir. İngilizler fethedilen topraklara kendi kültürlerini, siyasi reformlarını ve yaşam biçimlerini miras bıraktı. İngiliz İmparatorluğu kesinlikle insanlık tarihinde var olmuş en etkili imparatorluklardan biridir. İmparatorluğun yaydığı İngilizce bugün dünyada en çok konuşulan ikinci dildir. Hala birçok dil bilimci İngilizcenin dünya için yeterli standarta sahip bir dil olmadığı konusunda hemfikirdir. dört. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu. Orta Çağ zamanlarında Kutsal Roma İmparatorluğu döneminin süper gücü olarak kabul edilirdi. Kutsal Roma İmparatorluğu en görkemli döneminde Almanya'nın tamamından, Doğu Fransa'dan, Kuzey İtalya'dan ve Batı Polonya'nın bazı bölümlerinden oluşuyordu. İmparatorluklar açısından nispeten biraz küçük olmasına rağmen Orta Avrupa tarihi üzerindeki etkisi bugün bile hissedilmektedir. Bu inanılmaz imparatorluk Orta Çağ'ın başlarından on dokuzuncu yüzyıla kadar varlığını sürdürmüştür. altı Ağustos bin sekiz yüz altıda son Kutsal Roma İmparatoru olan ikinci. Francis'in Napolyon himayesindeki Fransa ordusuna yenilmesi sonrası imparatorluk çözülmeye başladı ve yıkılma sürecine girildi. Bu yıkılmanın ardından ortaya çıkan ülkeler İsviçre, Hollanda, Avusturya İmparatorluğu, Belçika Prusya İmparatorluğu, Liechtenstein Prensliği, Ren Konfederasyonu ve ilk Fransız İmparatorluğu oldu. üç. Rus İmparatorluğu. Rus İmparatorluğu bin yedi yüz yirmi birden bin dokuz yüz on yedi Rus devrimine kadar var olan en etkili imparatorluklardan biriydi. İmparatorluk, Rusya Çarlığı'nın halefi, Sovyetler Birliği'nin ise selefi oldu. Rus İmparatorluğu, Moğol İmparatorluğu'nun ardından dünyadaki en büyük ikinci bitişik imparatorluktu ve İngiliz İmparatorluğu ile Moğol İmparatorluğu'nun ardından dünyadaki en büyük üçüncü imparatorluktu. bin sekiz yüz altmış altı yılında topraklar Doğu Avrupa'dan Asya'ya, oradan da Kuzey Amerika'ya kadar uzandı. Bu toprak bütünlüğünü koruyup bir arada tutmak zor olsa gerek. Buradan da imparatorluğun gücünü az çok anlayabiliyoruz. iki. Moğol İmparatorluğu. Her şey Timuçin Cengiz Han'ın gençliğinde dünyayı dize getirmeye yemin etmesiyle başladı.
Bu arada neredeyse bunu başardığını söyleyebiliriz. Cengiz Han verdiği sözü yerine getirmek için ilk olarak dağınık Moğol kabilelerini birleştirdi. Sonrasında ise Çin'e göz koydu. Gerisi malumunuzdur. Vietnam'dan Macaristan'a kadar uzanan Moğol İmparatorluğu insanlık tarihindeki en büyük bitişik imparatorluktur. Ne yazık ki Moğollar için imparatorluk kontrol edilemeyecek kadar büyümüştü ve farklı kültürler arasında bir birlik sağlanamamıştı. Moğollar korkusuz ve acımasız savaşçılardı. Ancak yönetim konusunda çok az deneyimleri vardı. Bu da büyük toprakların kontrolünde zorlanılmasının temel sebebiydi. Tarihte Moğollar acımasız ve vahşi insanlar olarak ünlenmiştir. bir. Roma İmparatorluğu, Antik Roma. İlk başlarda ilahi krallar tarafından yönetilen Roma, ilerleyen dönemlerde bir imparatorluk haline gelmeden önce belki de en güçlü dönemlerinde cumhuriyet rejimine geçti. Tabi bu cumhuriyet rejimi bugün bildiğimiz cumhuriyetten biraz farklıydı. Ancak onun temelleriydi diyebiliriz. Roma İmparatorluğu bir grup çiftçinin hayvanlarını korumak için birleşerek bölgedeki kurtları uzaklaştırmalarından tarihin gördüğü en büyük imparatorluk haline gelmeleri efsanesidir. Mükemmel bir askeri ve idari sistem ile oluşturulan yapı uzun ömürlü bir devlet sistemini de beraberinde getirmiştir. Kuruluşundan Bizans İmparatorluğu'nun çöküşüne kadar var olduğu sayılan Antik Roma, egemenliğini iki bin iki yüz on dört yıl sürdürdü. Antik Roma, Batı dünyasında hukukun, savaşın, sanatın, edebiyatın, mimarlığın, teknolojinin, dinin ve dilin gelişimine büyük katkıda bulundu. Aslında pek çok tarihçi Roma İmparatorluğu'nu kusursuz bir imparatorluk olarak görüyor. Etkili, adil, uzun ömürlü, büyük, iyi savunulan ve ekonomik olarak gelişmiş. Roma İmparatorluğu'nun etkisi günümüzde hala hissedilmektedir. Yönetimsel fikirler, cumhuriyet gibi ve tören sistemleri Roma İmparatorluğu'nun günümüze kadar ulaşan hediyelerinden bazılarıdır. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.